Hepinize sevgiler arkadaşlar. 24 Ekim Pazar günündeyiz. Haftanın son günündeyiz. Ne gibi astrolojik gelişmeler var? Şimdi üstünden geçelim bunların. Ay bir kere tüm gün İkizler Burcu'nda ilerlemesini sürdürecek arkadaşlar. Ay İkizler Burcu'nda olduğu zamanlarda fikir ve düşüncelerimizin havada uçuştuğu, zihnimizin çok meşgul olduğu, aslında şöyle bir laf var ya, hani bin tane tilki dolaşıyor ama hiçbirinin kuyruğu birbirine değmiyor. Ay İkizler Burcu'nda olduğu zamanlarda hepimizin zihni biraz böyle olabiliyor arkadaşlar. Aynı anda birden fazla şeye konsantre olmak zorunda kalabiliriz. Ama burada hani işleri birbirine karıştırmadan yapabilme yeteneğini de verebilir. Diğer taraftan etkili konuşmalar yapmak, hani oradaki fikirleri almak, buraya satmak, kendi fikirlerimizi oraya vermek, oradaki bilgiyi buraya vermek yönünde hani böyle bir radarların tam olarak açık olduğu süre zarflarıdır Ay İkizler Burcu'nda olduğu zamanlarda. Fakat tabii ki zihin çok aktif çalıştığı için gölge yönleri olarak aldığımız bir kararı veya doğru olduğunu düşündüğümüz bir şeyi değiştirme eğilimi gösterebiliriz. Bu da bizi hani dışarıdan bakanlar için ulan bir dediği bir dediğin tutmuyor, dün böyle diyordu bugün böyle diyor falan gibi algılanmamıza yol açabilir. Etkiler neler? Etkiler genel olarak güzel etkiler var pazar günü Allah'tan. Öncelikle tabii ki cumartesiye pazara bağlayan gece yarısından hemen sonra bir sularında Ayın Satürn'le pozitif yönlü etkileşimini görüyoruz. Satürn de zaten Kova burcundaydı, retrosunda tamamlamıştı. Dolayısıyla hani geç bir vakit olsa bile üstlendiğimiz sorumlulukları yerine getirmek konusunda daha rahat ve kolay akışlar. Yaşça tecrübe anlamında bizden deneyimli kişilerin vereceği hani tavsiyelere uymak, dolayısıyla doğru yolu bulmak, daha istikrarlı, sürekliliği olabilecek ve hayatımıza disiplin getirebileceğimiz konularda başarı elde edebilmek mümkün olabilir. Gün içinde ise öğle saatlerinde saat 1.30 sularında Ayın Merkür'le pozitif etkileşimi var ki Merkür de retrosunu tamamladı Terazi burcunda ki İkizler Burcu'nu, yani Ayın bulunduğu İkizler Burcu'nu yöneten gezegen Merkür. Ay ile Merkür pozitif etkileşim içinde ise iletişimlerde gerçekten istediğimiz sonuçları elde edebileceğimiz, etkili konuşmalar yapabileceğimiz, görüşmeler yapabileceğimiz, yani hakikaten bizim hayatımızda önemli olduğunu düşündüğümüz bir takım görüşmeler, toplantılar, organizasyonlar varsa hani pazar günü öğle saatlerine denk getirmek hakikaten bize fayda sağlar diye düşünüyorum. Çünkü iletişimlerde ne istediğimizi karşı tarafa net bir şekilde ifade etmek, onları anlayabilmek, Merkür terazide olduğu için orta noktayı bulabilmek, empati kurabilmek çok daha kolay olacaktır pazar öğlen saatlerinde arkadaşlar. İletişimlerde daha başarılı ilerleyeceğimiz bir süre zarfı gibi duruyor. Ancak gece yarısına geldiğim zaman gece yarısına doğru ayın Venüs'le karşı durumda olduğunu görüyorum. Venüs Yay burcunda aşk ve ikili ilişkiler konusunda ciddi kafa karışıklıkları verir arkadaşlar.
<clears throat> Burada karşımızda birkaç alternatif olabilir. Hani hayatta birine ihtiyacımız varsa eğer bir hani ilişki talebimiz varsa buradaki hangisini seçeyim biraz kararsızlık verir. Onu seçsem mi acaba, bunun busu vardı, bunun böyle miydi acaba falan derken böyle elimizdeki fırsatı da kaçırmak yönünde etkiler ön plana çıkabilir. Bir de tabii ki hovardalık verir arkadaşlar. Ay Venüs'te karşıt pozisyonda Yay ve İkizler burçlarındaysa eğer bu biraz böyle hani aşk ve ikili ilişkiler, romantizm konusunda daha sadakatli olmak yerine biraz daha böyle hovardalık ve o anın tadını çıkartma olgusu ağır basar. Bu da başımıza bela olur diyebilirim. Pazar günü de kısaca bu şekilde arkadaşlar. Umuyorum güzel bir gün geçirirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmanızı rica ediyor olabilirim. Tekrar görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın.